Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çeken ve rahatsız etmeyelim. İsteyen bana istek atabilir. ID böyle. Kulübe de katılmanızı öneririm. Aa, Kral 750 diye bir tane birisi kulübe gelmiş. Hoş geldin kardeşim. Hemen şimdi sana da sözümü tutayım. Aldım seni. Kulüpteki herkes gibi sen de artık kıdemli üyesi. Bir 20 kişi olursak etkinliklerimiz başlayacak. O yüzden size yardımımız lazım. Benim kanala abone olup like atın. Dün verdiğim video sözünü şimdi tutacağım. Gördüğünüz gibi daha dün gelen en yeni karakterimiz Chuck. Chuck'ı yükseltebildiğimiz kadar yükseltelim. Süper cuf cuf. Tamam, alt seviye yaptık Chuck'ımızı. Seviyesini pek yükseltemeyebilirim arkadaşlar bu videoda. Ama bu rütbesini bayağı bir yükselteceğim. Yine etkinlik atalım. Ha bu arada 5 sayısından bir tane karakter çıkması beni üzdü. Kardeşim açtı. Kardeşime iki tane karakter çıktı. Ne çıkmıştı? Bir tane pembe kostüm çıktı. Ondan sonra ne çıkmıştı ya? Kardeşime. Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Tek hesaplaşmaya giriyorum. Arkadaşlar ben burayı hızlandırmışı alacağım. Size iyi seyirler.
Time to let off some steam. I lost my train of thought.
Bakın bunlar birbirine bağlanacak mı? Aa, bağlandı. Çok iyi. Diğerini de şuraya koysak. Bak bu tek kaldı. Tam şu aralarına bir tane daha koyarsak. Şöyle hepsi birbirine bakıyor mu? Yok. Tam şuraya da koyalım. Hepsini şu an birbirine baktı galiba. Şöyle tuturursam oy çuf çuf oluyoruz, tamam. Çok iyi. Şimdi Rita'dan kaçacağız. Rita böyle yakınıma gelecek. Bangırda bungur, kremalı bungur, la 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 la. İşte bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Chuck'la birinci olduk.
Arkadaşlar, şu an videoda gizemli oldu. Ha, yok. Gizemli, gizemli dediğin karakter çıkarttın değil mi? İşte Drago'yu almak için kredi verdi, o değil. Gördüğünüz gibi Chuck'ın gücü çok yüksek. Ben Chuck'ı 30 rütbe falan yapacağım. Şunu da açalım. Ender. Ne bekliyordum ki? Arkadaşlar, ben şunu birazcık daha yükselteyim. 20 rütbe yapayım, öyle geleyim. Arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim. Ben Chuck'ı daha geliştirmeye devam ediyorum da. Çok çok güçlü karakter yani. 30 kademeye çok kolay ulaşacak gibi. Tamam arkadaşlar. Çok çok güçlü bir karakter. Birazcık daha taş biriktirip buna şu kostümü alacağım. Ama videoda tabi o kostümü alırken videoyu da çekerim. Gösteririm. Ben çok güzel bir kostüm. Kostüm güzel, karakter aşırı güzel zaten. <coughs> Biraz hastayım biraz. Aşağı geç yorumlara geçmiş olsun yazarsanız çok sevinirim. O zaman siz yine canı sıkılmasın. Ben şunu biraz daha yakınlaştırayım. Arkadaşlar, 30. kademeye kadar getirmek birazcık uzun sürebilir. O yüzden ben bunu 10. kademeye falan getirelim. Sonraki videomuzda 20, sonraki videomuzda 30 yaparız. Ama Chuck artık benim en iyi karakterim olacak. Nerede benim Chuck'ım? Çok iyi karakter. Kulübe bir kişi daha gelirse çok iyi olacak yani. Kulübümüze gelmeyi unutmayın. Ben şunu 10 rütbe yapayım. Arkadaşlar, Chuck'ın güçlü olduğunu nasıl kanıtlayabilirim? Az önce 11 yüklük bir tane Bea'yi Chuck'ın iki tane özel gücüyle öldürdüm yani. Chuck o kadar güçlü bir karakter. Çok da iyi kazandırıyor. 28 taşımız oldu. Ay, 18'miş. 29 taşımız oldu. Kostüm alacağım. Yani umarım alırız. Alırız da biraz uzun sürebilir kostüm almak. Ben bunu şimdi 7 kademede bırakıyorum. Bu videonun bu kadar da daha fazla böyle eğlenceli videolar istiyorsanız alttan kanala abone olup like atın ve dediğim gibi altta geçmiş olsun yazarsanız çok sevinirim. <coughs> Hastayım da biraz. O yüzden bu videomuz da bu kadardı. Daha fazla böyle videolar için görüşürüz.